Herkese merhaba. Yine ben geldim. Evet, bugün tamamıyla inanın doğaçlama bir çekim yapıyorum. Hiç planım, programım yok. Annemin şifoniyerlerini yerleştiriyordum. Size daha önce demiştim ya şey yapacağım diye. Annemin çoraplarını falan göstereceğim diye. Bunlar şu anda olmuş çoraplar. Şöyle göstereyim. Bunların ipi çekilmemiş. Bunlar torunlara örmüş küçük. Şöyle.
Göster.
Şöyle göstereyim değil mi? Ha bu arada kırmızı çorabını örüyor. Anne seni çekiyorum.
Çek.
<laughs> Ondan sonra bu şöyle çoraplar. Bazılarının eşini nerede? Karışmış galiba. Şöyle sarı, gri, şöyle büyük pembe. Bunlar çocuklar için. Şu böyle fuşya.
Hayatta kimse aramaz.
Öremez gerçekten. İnanın yani nasıl gösterebilirim şöyle yakından. Şöyle bakarsanız şöyle. O kadar makine gibi yani maşallah anneciğime. O kadar güzel böyle örüyor ki. Bu tamam. Bunlar şöyle siyah örmüş. Mavi örmüş. Daha o kadar çok ördü ki giydik.
Daha da öreceğiz.
Eskittik.
Daha da öreceğiz.
Eniştemlere falan ördü, torunlara ördü. Bakın rengarenk şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar benim anneciğimin ne derler? El işi göz nuru örgüleri.
Evet.
Şu anda da elinde gördüğünüz gibi bir tane kırmızı var. Onu örüyor. Benim oğlum da buradan anneannesine bakıyor. Cansın, merhaba de aşkım.
Dedik benim.
Merhaba de oğlum. Merhaba de güzel oğlum. Cansın, tabii yumurtaları yedi. Değil mi? Şu an sessizsin. Ha oğlum? Döv onu diyor.
Döv, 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 döv.
Bakar mısın?
Döv, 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 döv.
Anne.
Döv, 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 döv. Döv, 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 döv. Hadi hadi.
Bak geliyor geliyor. <laughs>
Döv, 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 döv.
Bak gel gel gel.
Elimi yemeye çalışıyor.
Anne dikkat et anne, elini vallahi kaparsa mahvolursun. <laughs> Şakası yok ha. Ondan sonra evet şimdi arkadaşlar ama Cansın yapma bunu. Yine başladı. Şimdi bunlar
Cansın.
ben kilim deseni şeylere anne bağırma, bağırdın mı hiçbir şey değişmiyor. Şöyle göstereyim. Bunu bakar mısınız güzelliğe?
Bunu canım ablacığım şöyle hırka ördü bana. Kilim deseni rengarenk. Salaş. Harika. Şöyle. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum nasıl görünüyor. Şöyle hırka. Daha bir sürü de var. Onları bulduğumda gösteririm size. Bunu ördü yine. Çok güzel yine böyle. Şöyle. Kollarını şöyle biraz farklı yaptı. Geniş yaptı kollarını. Biraz balonlu böyle duruyor. Şu şekilde. Bir de düz siyah bunu yaptı. Bunu kapşonlu yaptı. Sonra ben götürdüm şeye zımbalattım. Zımbalı yaptık bunu. Şu kısmını zımba taktırdım. Hani böyle daha spor olsun diye böyle kapşonlu yaptı bu hırkayı şeyi kaza. Ay ay ay. Ay. Pardon. <laughs> Elimden düştü telefon. Buna da zımba yaptırdık. Şöyle. Bu şekilde. Daha o kadar çok var ki böyle gösteririm arkadaşlar size. Şu anda bulduğum yani elimin altında olanlar bunlar. Böyle annemin çoraplarını ördüğü çorapları görmenizi istedim. Böyle gördüğünüz gibi. Hepsi muhteşem. Canlarım benim. Şöyle harika. Ablam böyle tamamıyla kendi yaratıcılığı. Hiçbir yerden model desen falan alarak değil, tamamıyla kendi yaratıcılığıyla yapıyor. Bizim yeğenlere kazak örüyordu böyle. İşte kardan adamlı örüyordu. Değişik değişik örüyordu. Hatta yeğenimin <laughs> biri o kadar çok seviyormuş ki kazağı. Sarı bir kazaktı. Önüne geyik yapmıştı. O kadar çok seviyordu ki ablam çıkarıyormuş daha bebek yani çocukken. Yıkanacak artık, kirleniyormuş. Gidiyormuş kirlilik sepetinden alıyormuş, tekrar giyiyormuş. Onu bir türlü yıkattırmıyormuş. İlle giyecek. Yani o kadar seviyormuş o kazağı. Şimdi kocaman oldular tabii. Evet böyle. Bunlar da böyle. Bir de arkadaşlar bir tane yorgan <coughs> keşfettim. Benim şey takıntılarım var.
Hani bir şeyi böyle çok beğendiğim zaman ya ondan vazgeçemiyorum. Yani sanki başka hiçbir şey ondan daha iyi değilmiş gibi. Çok kötü bir şey. Bir tane yorganım vardı. O yorganımı o kadar çok seviyordum ki artık yorganım parçalandı. Ben oralara yama yaptım, diktim, tül taktım, motif koydum. Yani ısrarla ben o şeyi kesinlikle bırakmayacağım yani. Ve inanın samimi söylüyorum, şey de değil. Yani hani olmadığından da değil, Allah var yani. Ondan sonra artık o kadar parçalandı ki ayağımı uzatıyorum, pat deliğe bir yere giriyor yani. Neyse ben geçenlerde bir mağazadan ablama seveceğinden emin olduğum şey rengi. Şu koltukta var zaten. Şunları göstereyim size. Şunları şöyle. Bunun set şeklinde, markasını vermeyeceğim. Şöyle arkası böyle parlak bir şey. Şöyle önü bu şekilde. Bir yorgan takımı vardı. Yorganı ve iki tane yastık kılıfı vardı. Ama bir baktım o kadar güzel, <coughs> o kadar yumuşak ve ablamın en sevdiği renk, at rengi der buna. Aldım ben onu. Yalan söylemeyeyim. Hani fiyatı da öyle çok uygun bir fiyatta değildi. Ama kaliteli, belli yani, markalı bir şey. Fakat peşin almadım. Taksitle aldım. Sürekli taksit yaptığım yer, sürekli aldığım 15-20 yıla yakındır alışveriş yaptığım bir yer. Ondan sonra aldım onu. İşte ablam çok beğendi falan, çok sevdi derken. Şimdi benim yorganımda, efendim canım, video çekiyorum da gel. Video çekiyorum. Arkadaşlara benim manyaklığımı anlatıyorum. Ondan sonra işte dedim ki Allah Allah dedim. Yani ablam dedi ki bir şartla dedi. Ha, bir şey istedim ondan, pardon. Şimdi ablam konuşunca kafam dağıldı. Ondan bir şey yapmak istedim. Bu mutfağın duvarlarını kağıt kaplamak istedim. Çünkü ben bu aynı işlemi banyo için yapmıştım. Fakat ablam kesinlikle mutfağa ve izin ver, mutfağa yapılmayacak dedi. Ondan sonra ben tabii banyo, mutfağı yapmak istiyorum ama bu arada ablam kesinlikle istemiyor. Bana dedi ki bir şartla kabul ederim. Bu yorganı sen kullanacaksın. Kendi yorganını da kaldıracaksın dedi. Öyle <coughs> öyle deyince ben de tamam dedim. Sonra kaldırdım tabii. Onu mecbur aldım. Yani çünkü mutfağın duvarlarını yapmak istiyorum. Onu daha sonra size göstereceğim ben.
Allah'ım nasıl bir yorganmış. Nasıl bir yorganmış. O kadar güzel bir yorgan ki. Yani üşütmüyor ama terletmiyor. Ağır değil, hafif değil. Acayip bir şey yalnız gerçekten. Ben o yorgana bir alıştım. Şimdi asla yani ablama dedim ki bu yorgan eskirse ben başka yorgan kullanamam artık. Yani o kadar sevdim yorganımı. Tabii ablam benim bu takıntılarımı bildiği için, korktuğu için bana o yorganın yoktu başka şeyi. En sonunda dün taksit yatırmaya giderken bir baktım en sevdiğim renk gelmiş. Benim en sevdiğim sarı, turuncu. Eğer farkındaysanız ablamın da annemin de sevdiği renklerdir bunlar. Evde genelde halı, bakın dikkat ederseniz şurada vitrin gibi yer var, o şey bibloluk var. Orası mesela sarı. Benim masam, iş yaptığım masam sarı. O yorganın istediğim rengini buldum.
Çeksin.
Ama cesaret edip alamadım. Çünkü benim abartma huyum olduğu için kızar diye alamadım. Eve geldim. Ya dedim işte böyle böyle taksit yatırmaya gittim. Benim dedim o yorganın aynısının istediğim rengi. Bana dedi git al. İnanın nasıl sevindim. Bana yani sanki araba aldı. O kadar sevindim ki. Onu şöyle göstereyim size. Markasını göstermeyeceğim. Şu renk. Gördünüz mü? Rengine. Bakar mısınız şu renge? Şunun güzelliğine. Bunu çantası, inanın şu çantası bile muhteşem ya. Yani çantasının içini doldurun, yastık yapın. O kadar güzel bir çantası. Neyse sağ olsun canım ablam. Korkusu şu, onun korkusu şu. Ben buna alıştım ya. Ben gene bunu parçalanır, yırtılır, ben gene bunu üstümden çıkarmam, gene bunu kullanırım diye sırf korkusundan yedek aldı ki olur da o eskirse bu elinde hazır olsun diye. Yani yine aslında kendini düşündüğünden. Şöyle açayım. Bir dakika. Cansın yapma oğlum ya lütfen.
Lütfen şımardı. Şöyle bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şimdi ben bunların yastıklarını evde kullanıyorum. Şöyle bizim koltuklara da sanki aynı. Şuraya bak. Aynı sanki. Yani koltuğun kumaşıyla yapmışlar sanki. Şimdi ben buna da şöyle şu renk böyle. Şimdi yastıklar bunların içine koyacağım. Dur bir dakika, ben bunu yanına gideyim de. Cansın. Dövme onu, dövme onu, gel. Lütfen anne. Konuşuyorum ya. Cansın. Yapma anneciğim. Lütfen. Lütfen. İşte ben şimdi onların şeyini internetten yastık kılıflarını istedim. Ölçüsüne göre. Yastık kılıflarını istedim. Şimdi onun yastık kılıfları geldi mi? Onları da koyacağım. 6 tane istedim. Çünkü bir de ablama ben ve onun yorganını ben alınca ona şunu aldım. Benim yorganı, anneciğim özür dilerim. Benim yorganın benzeri ama marka değil yani benzeri, taklit yapmışlar bunu. Yani tamamıyla taklit yapmışlar. Ama birebir benziyor sanki. Tabii ablam bana kendi yorganını verince ben de ona bunu buldum bir yerden. Bunu aldım ona hediye. Şimdi bunun 2 tane de kılıfı var. 2 ötekinin, 2 de onun, 6 tane kılıfım var. Biz de yastık evde çok severiz. Yani koltuklarda yastığı falan çok severiz. Şşt, şşt. O yüzden internetten ölçülerine göre Trendyol'dan yastık aldım. İşte onlar gelsin, onları bir güzelce takayım kırlentlere. Cansın. Dövme onu, bir bakar mısın bana? Şşt, şşt. <laughs> Bana şşt yapıyor. Şşt. Cansın. Şşt. Bak bir, bak bir bana. Oğlum bir bak ya. Dövme onu, dövme onu, gel. Şimdi işte bunu neden yapıyor biliyor musunuz?
Cansın.
Şu anda bunu yapma sebebi, ben telefonda konuşuyorum ya. Sizi kıskanıyor. Sizi kıskanıyor. Neden ben başkasıyla konuşuyorum? Neden ben onunla ilgilenmiyorum? Böyle işte. Biri gelsin aynı, birisiyle konuş aynı. Mesela ben şimdi telefonu kapatacağım, susacak. Ben telefonda konuşuyorum ya, başkasıyla neden konuşuyorum? Böyle yani. Oğlum. Böyle bak nasıl bakıyor. Yani işte böyle arkadaşlar, dedim size doğaçlama tamamıyla bir video çekeyim. <coughs> Daha çok şeyler var da. <clears throat> Şu an Johnson çok ses çıkarttığı için inanın yorganı açıp gösteremeyeceğim çünkü başım şişti. Daha sonra sizinle tekrar yorganımı açarım güzelce. O yeni yorganımı, güzel yorganımı. Onu açarım, size tekrar gösteririm. Bu arada işte böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Annem de <laughs> çorabını örüyor. Annem.
Efendim.
<laughs> Tamam işte böyle. Şimdi ben kapatayım artık. Yeter bence bu kadar doğaçlama. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.